Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle eski bir güç kaynağı kullanarak ve böyle buradaki aldığım giriş çıkışları kullanarak kendimize güç kaynağı yapacağız bir şeyleri çalıştırmak için. Kullandığım malzemeler şurada gördüğünüz üzere. Ben şöyle gösterelim. 5 adet girişten böyle. Bulursam aşağıya linklerini koyacağım. Ben farklı farklı aldım zaten hepsinden. Bundan da 5 tane aldım. Görüntü kalitesi neden böyle? Işıktan sanırım. Evet. Bundan da 5 adet aldım. Tuş aldım. Bir de krokodil kablo aldım kullanmak için. Krokodil kablo. Bunlarla beraber şeyi kullanarak güç kaynağını her türlü çıkışı veren bir power supply yapmayı planlıyorum. Hadi neyse videomuza geçelim. Gençler gördüğünüz gibi buradaki power supply'imizi önce bir sökeceğiz. Ama ondan önce benim bir planım var. Bu power supply'yi buna yanına dik bir şekilde koyacağız. Yani güç çıkışlarımızı tam üstte delerek alacağız. Yani güzel bir basit bir proje olacak. Şimdi ilk başta güç kaynağını sökmemiz lazım. Matkap nerede? Evet gençler, matkabımızı bulduk. Hemen sökelim. Gördüğünüz üzere söktük. Vidaları ayıralım hemen. Yani gene üst komşu parke döşüyorlarmış. 2 gündür parke döşüyorlar zaten. Gördüğünüz üzere söktük. Şimdi iç kısmı böyle, fanı var. Soğutucusu var. Kondansatörleri var. Koruma devresi var. Şimdi bizim burada kullanacaklarımızı hemen biz ayıracağız buradan zaten. Şimdi kesinlikle şunu kullanacağız. Şu çıkışlardan gelen gücü GND 12 volt, 5 volt. Burada bir de turuncu vardı. Turuncuyu da kullanacağız. Şimdi bunları öncelikle ayıralım. Bunu buradan keselim. Gördüğünüz üzere şuralardan kablomuz buraya çıktı. Şimdi buradakileri kökünden halledeceğiz ama önce şunları keseceğiz tek tek.
Gördüğünüz üzere söktük. Şimdi turuncu kablo buradan elimize geldi zaten. Bir şey de sağlam olsa şaşarım. Şimdi bazılarını buradan kökünden indireceğiz. Yani gereksizleri. Turuncu kullanılacak. Ama 2-3 tane turuncu varmış. İyi. Turuncuyu da ayıralım. Ama şu GND kablosunu kalın yapmayı düşünüyorum. Yani bütün gücü ince kablolara vermeyi düşünmüyorum. 1, 2. Hepsini ayrı ayrı GND çekelim işte. Full GND'leri çıkaralım. Evet. Gördüğünüz üzere böyle buradan şöyle sarılardan, evet. Artar mı bilmiyorum. Bunları da buradan patlatalım. Gördüğünüz gibi burada kablolarımız kaldı. Güç girişimiz. Hiçbir şey ellemiyoruz. Şimdi şuradaki tahtayı yan tarafa vidalayacağız. Yani yan tarafa vidalamayı planlıyorum. Bir yere denk gelir mi? Üstlerden mi vidalasak? Bit vida kullanacağım zaten. Şu üstlere doğru vidasını atalım. Şöyle şuradan vidalayacağım. Evet gençler, vidaladım. 3 tane vida ile çok sıkı bir şekilde tutturdum. Sonra içeriden kontrol ettim. Bir yere değiyor mu diye. Değmiyor. Gene ben ne olur ne olmaz diye kağıt bant ile yalıtkanladım onların ucunu. Tedbirimizi aldık. Takdir Allah'tan. Şimdi gençler gördüğünüz üzere burada İki tane kablomuz kaldı. Bunlara tuşumuzu bağlayacağız. Yani ben şu tuşu aldım. Sırf yani fazla delikle uğraşmamak için diğerlerinden daha fazla para verdim. Şunu. Evet gençler, video kısa bir ekleme. Tuşu bozdum. Bozduğum için gittim tuş led, bir de bir video için RGB led aldım. Yani nasıl bir sakarım. Zarara girdim bir sürü. Neyse, evde görüşürüz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ulus'a gittim, malzemeler aldım. Malzemelerimi hemen kısaca size tanıtayım. Diğer tuşu bozduğum için 2 adet tuş aldım. Sonra gittim 5 adet normal kırmızı led aldım. Gittim sonra 10 adet direnç aldım. Gittim bir daha RGB led aldım. Ortak ucu eksi olandan. Şimdi ilk başta bu şeyimizi bu ön kısımdan vidalayacağız, yani tuşumuzu. Ön kısımdan vidalayacağız, yani tam üstte bir delik açacağız. Evet gençler, şunu aldım. Şöyle bir uç uygun olandan buldum. Şimdi delmeye. Tuşumuzu tam şu üst köşeye koyacağım. Deldim. Şu vidaları var. Birazcık geniş vida kullansaydık keşke. Gördüğünüz üzere takıyoruz. Gördüğünüz üzere taktık. Şimdi buna pul aldıydım. Pullarıyla takalım bir de. Arka taraftan böyle bağlantısını yapacağız. Şimdi gelelim şu güç kısımlarına. Buraya ayarladım. Şimdi buradan gerekli olanları çıkaracağız yani. Şimdi şuraya bir tek sıra açmak için cetvelle yapacağım. Biraz işimizin içine yani bir ölçü katalım. Ayarladım ve şuralara GND deliklerini deleceğiz.
Evet gençler, buralarımızı vidaladık. İşte 12 volt, 5 volt, 3 volt. Bir de neydi? Sarı, turuncu, kırmızı. Bir tanesi boşta. Tüh, bir tanesini fazla delmişiz. Neyse, önemli değil. Onlar da kullanmayız. Şuralara bunları lehimleyeceğiz. Burada zaten yanında gelen parçalar var. Uçlar var. Bunlarla lehimleyeceğiz. Şimdi geçelim açımıza. Şu tripodun ayağı çok büyük ya. O çok gözüküyor. Öncelikle 5 volt kısmını lehimliyoruz. Hepsini de tek tek ölçümünü yapacağız zaten. Bu yerleri ince yapmışlar. İğne deliğinden ince. Lehimimizi yapalım. Lehimin ucunu değiştirdim. Lehim tutuyor mu bakalım? Bura düz ya, tutmaz ya. Evet, tutmuyor. Bunları bizim paralayacağız. Şimdi nasıl lehimlediğimi de size göstereyim. 5 voltunkini lehimledim. Şimdi bir adet kaçlık zımpara? 240'lık bir zımpara ile lehim yapacağımız noktayı 2-3 kere geçiyoruz. 3-4 fark etmez. Geçtiğiniz gibi gördüğünüz demir tozları hemen çıktı. Biraz bunun üstü pürüzsüzleşti bakın. Sonra yapacağımız lehim, yani şu kısma biraz lehim damlatıyoruz.
Sonra buraya da aynı şekilde lehim yapıyoruz. Zımparaladığımız kısmı. Sonra lehimimizi buradan tutarak birleştiriyoruz ve hani benim makine çok yüksek derecede olduğu için anca soğuyor. Böyle gördüğünüz üzere gayet güzel bir şekilde gene olmuş oluyor. Şimdi tekrar hepsine yapacağız bunu. Gördüğünüz üzere böyle oldu. Şimdi bu dördünün bağlantısını yapacağız. Yani üçünün pardon. Şu da bahsettiğim üzere şeyin, tuşun. Şuradaki yeşil de tuşa gidecek. Bunların bağlantılarını yapalım hemen. Şimdi ise vidalarımızı takalım. Üçü bağlandı. Sıra diğer üçünde. Yani 12 volt, 5 volt ve 3 voltumuzda. Buraya bir led deliği deldim. Ledimizi taktık. Şimdi buna da 3 volttan çıkan kabloyu bağlayacağım. Sebebi ise daha yani buradan gelen enerjiyi güç kaynağı çalıştığında görebilmek. Evet gençler, gereken bağlantıları yaptım. Gördüğünüz üzere bunlara daha yazısını yazacağım. Şu an off'ta, onu alıyoruz. Power ışığımız yanıyor. Gelen voltajlarımızı ölçelim bakalım. Kaç volt geliyor? Ne kadar voltaj geliyor? Hemen şurada un parçası çıkmış. Bakalım sizinle beraber ölçelim hemen. Gene de 11.60 yani 12 volt diyebiliriz. Bundan da 5 volt. Bundan da 3 volt. Instagram'da tam bitmiş halini paylaşacağım arkadaşlar. Ya daha yazısı yazılmamış olanı. Şunları falan zaten biliyorsunuz. Bunların da part 2 videosu gelir büyük bir ihtimalle. Veya gelmez. Nasıl yapılacağını biliyorsunuz kablolarına kadar. Bir video için daha krokodil kablo aldım. Devre tutucu yapacağız. Neyse şimdi kapanışa geçelim. Gençler yine atölyemizi update edecek bir proje yaptık. Basit bir projeydi. Güç kaynağını kullanarak böyle ledimizle, tuşumuzu da her şeyimizi bağlayarak projemizi yaptık. Daha fazla böyle video istiyorsanız kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Abone olduktan sonra zil tuşunu açarsanız mutlu olurum. Çünkü 95 kişiden sadece 50 kişi aktif oluyor. Yani izlerseniz, beğenirseniz mutlu olurum. Ben bu kadar uğraşıyorum burada. Size bir şeyler katabilmek için. Görüşürüz. Bay bay.